Ay inanmıyorum ya. Gerçekten Levent böyle mi tepki verdi?
Sakin olmalısın. Bak Cansu yanında duyabilir. Üzülmesin kızcağız, gerek yok.
Yani duymasın tabii. Duyarsa yıkılır kız. Zaten böyle düşünüp duruyordu. Ben bunu Levent'e nasıl söyleyeceğim diye. Levent Bey çoktan öğrenmiş de ayılıp bayılmış bile.
Çok rica ediyorum volümü düşürelim. Bak bu anlattıklarımdan sakın bak Cansu'ya bahsetme, gerek yok.
Ya nasıl bahsedeyim? Peki ne olacak şimdi?
Şimdi şöyle Levent ee, beklemediği bir şey yaşadığı için tamam mı? O yüzden böyle bir reaksiyon verdi bence. Sakin kafa oturup düşündüğünde tepkisi değişecektir.
İnşallah değişir. Yoksa Cansu'yu çok kırar vallahi. Yani sonuçta kız için de sürpriz oldu bu durum.
Dudakların çok tatlı gözüküyor. Sinirli gibisin ya böyle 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 çok tatlı oldu.
Ama Cansu üzüldü şu an.
Cansu üzülünce dudakların daha bir güzel oluyor senin.
Hı.
Evet.
Bir şey soracağım.
Hmm.
Yani böyle bir durum bizim başımıza gelseydi senin tepkin ne olurdu?
Güzel orta kestin ha. İlk düşündüğümü mü söyleyeyim, ilk hissettiğimi mi?
Hissettiğini.
O zaman e, heyecan. Mutlu oldum.
Gerçekten mi?
Çocukları severim ben.
Öyle mi?
Nasıl öyle mi? Ben sevmiyor gibi duruyorum çocukları.
Hayır, öyle durmuyorsun da sanki çok severmiş ama bunu pek göstermezmiş gibi duruyorsun.
İşte şımarmasınlar tabii. Şaka şaka ben kızımı şımartırım.
Kızımı bir de.
İçimden öyle geldi. Senin içinden ne gelir onu göreceğiz.
Benim içimden seni öpmek gelir. Neyse ki bugün çok çalışacağım. Bütün bunların kalorilerini yakacağım.
Kalori mi?
Hı hı.
Kalori dediğin yakılır ya. Dert ettiğin şeye bak. Şehir dışına sen gidiyorsun asıl bugün. Meselemiz o olmalı.
Şehir dışı mı? Mesele mi? Yaşlıya gidiyorum. Bağırsam sesim duyulur.
Şehir dışı, şehir dışı yani psikolojik olarak uzaksın. İstanbul tabelasını geçtiğin anda benim için tribe sokuyor benim. Yani anlatabiliyor muyum?
Sevgilim ben bu tripleri dinlemeyi çok isterdim gerçekten. Böyle aydınlatmak da isterdim seni ama benim gitmem gerekiyor. Ben geç kaldım.
Ben bırakayım seni. Nasıl?
Hiç gerek yok. Ekip aracı gelmiştir, onlarla giderim.
Benim sorularım var. Lütfen oturur musun? Sorularım var.
Soru.
Evet.
Dinliyorum. Anlat. Hı. Hı.
Bu etkinlik Şile'nin neresinde?
Ava yolunda bir koydu.
Ee, peki nerede kalacaksın?
Otelde.
Tamam. Ee, konumu zaten banko atacaksın.
Ben zaten gidince sana konum atarım.
Bunu söylemeye gerek yok.
Hı.
Ee, yarın mı döneceksin, kaçta döneceksin? Bu ikisi tek soru.
İşim bitince dönerim.
Niye sırıtıyorsun sen? Ha?
Çok hoşuma gitti. Sen hep böyle benimle ilgilen, tamam mı?
Dikkat et bebeğim.
Sen de. Çok yedirme ne olursun, vallahi çatlayacak. Tamam.
Ne yedim be?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.